Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda geçen gün incelemesini yayınladığım teleskobumla çektiğim fotoğrafları sizinle paylaşıyorum. Hazırsanız başlıyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Siz videolarımı beğendikçe böyle içeriklerin devamı gelecektir. Başlıyorum. Şimdi sizinle ilk önce ilk çektiğim fotoğrafları paylaşacağım. Bunlar ilk çektiğim fotoğraflar. Bunları videoyu paylaştığım günün akşamı çektim. Netlemesi bayağı zor. Çünkü telefonun kamerasını tutunca aynaya ışıklar yansıdığı için teleskopun aynasına telefonda muazzam bir parıltı oluyor telefonun kamera görüntüsünde. O parıltıyı da dengelemek biraz zor. O yüzden mesela bu ona örnek. Bunları daha iyi netledim. Bu var. Bu. Tam ortalaması da zor biraz. Çünkü iki tane lensi var. Videomda paylaşmıştım. Biri 20 mm'lik, biri 4 mm'lik. 4 mm'lik daha büyük gösteriyor. 20 mm'lik daha az yakınlaştırıyor. Ben onu şey için kullanıyorum. 20 mm'liği geniş alanda bulması daha kolay olduğu için onu ilk önce nesneleri buluyorum. Sonra sabitliyorum teleskobu. Sonra 4 mm'lik lens takıp öyle bakıyorum. Mesela bunlar 4 mm'lik lenslerden çıktı. Bu var. Bu fotoğraf güzel. Bunlar güzel. Instagram'da paylaştım bir tanesini. Ayrıca Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. Efe.uyanik 2006. Bunu Instagram'da paylaştım. Bunu paylaştım, özür dilerim. Bunlar güzel. Bu da teleskopun akşam çektiğim bir fotoğrafı. Çok güzel görünüyor. Seviyorum ben görüntüsünü. Sonra bunlar da dün gece çektiğim, teleskop aldığım günün bir ertesi günü çektiğim 4 mm'lik lensle 180 kat zoom yaptım. Bir tane aydaki bir krater. Onu da paylaştım Instagram hesabımda. Ve böyle. Yani uzattıkça videoyu daha şey olacak, saçmalayacağım. Saçmalamak için bu kadar bugünlük. Bana abone olmayı unutmayın. Instagram'da takip edebilirsiniz. Efe UYANIK 2006. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.